Merhaba Filiz'im. Hasret özlem şimdikten bastırdı. Sabah seni yolcu ettim. Geldim yatamadım. Sağa döndüm, sola döndüm, sağa döndüm, sola döndüm, yok. Televizyonu açtım, biraz televizyon izledim. Ondan sonra kalktım, kahvaltımı yaptım. Tek başına kahvaltı olmuyor. Senin sesini, senin bağırtını, çağırtını, senin neşeni, her şeyini özledim bir gün içinde. Allah önce benim canım alsın aşkım ya. İnan ki tek yaşamak o kadar zor ki. Yemeği koyuyorsun tek başına. Evde oturuyorsun, duvar sana bakıyor, sen duvara. Parka gidiyorsun, herkes eşiyle çocuklarından geziyor. Sen yetim gibi tek başına. <laughs> Çok kötü. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Gülhan abla, Sultan abla. Duyun. Kardeşiniz mağdur bir durumda. Neyse, bir günümüz var. Yarın Allah izin verirse yarın kavuşacağız. Şaka bir yana yalnızlık gerçekten kötü bir şey. Allah düşmanıma vermesin. Yalnızlık kötü bir şey. Zaman, dakika, saniyeler geçmiyor arkadaşım ya. Şaşırıyorsun, nereye gideyim, ne yapayım. Çok zor. Tekrar itiraf ediyorum. Yeşil gözüm, seni çok seviyorum. Allah benim kalan ömrümü sana versin. Seni çok seviyorum aşkım. Öpüyorum. Konuşmamı uzatmak istemiyorum. <laughs> Utanmadan ağlarım. <laughs> Hadi iyi akşamlar aşkım. Oradaki tüm arkadaşlara selamlar.